Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Burdur'dayız. Giriş yapmadan önce sizden destek beklediğimi söylemek istiyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayınız. İyi seyirler, hadi başlayalım. Sagalassos Antik Kenti izleriyle Anadolu'nun kucaklayıcı kollarında zamanda yolculuk yapma fırsatı sunmaktadır. Antik Roma İmparatorluğu'nun ihtişamlı dönemlerinden günümüze uzanan ve efsanelerle örülü bir şehir olan Sagalassos Antik Kenti birçok medeniyetin izlerini taşıması bakımından Anadolu tarihinde son derece önemli bir yere sahiptir.
Bunun dışında hemen hocamların arka tarafında bakın taşların böyle delik delik olduğunu görürsünüz birçok yerde. Bu sizce nedir?
Öyle ki 2009 yılında UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne alınan ve Burdur'un Ağlasun ilçesinde yer alan bölgenin en önemli antik kentlerinden biridir. Sagalassoslular M.Ö. 3000 yılın sonlarında Batı ve Güney Anadolu'da yaşayan Luvi kabilelerinin bir kolu olan Pisidya halkındandır. M.Ö. 333 yılında Büyük İskender'in ele geçirdiği şehir zamanla farklı hakimiyetlere girmiş ve nihayetinde Roma İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk imparatoru Augustus döneminde Roma topraklarına katılmıştır. Ardından Hadrian 120'li yıllarda Sagalassos'u Pisidya İmparatorluk kültünün resmi merkezi seçmesi üzerine başlayan ekonomik büyüme ve bir yüzyıl sürecek imar büyümesini başlatmıştır.
Aleyküm selam.
Bulutların arasındaki şehirde girişte konutlar, hamam, fırınlar, agoralar, çeşme ve odeon, tiyatro, kütüphane, seramik üretim merkezi, meclis binası, kilise, heron, tapınak ve Claudius kapısı bulunmaktadır. En dikkat çekici yapılar arasında Antoninler Çeşmesi bulunmaktadır. Antoninler Çeşmesi 161 ve 180 yılları arasında Roma İmparatoru Marcus zamanında yapılmış ve imparatorluğun prestij göstergesi olarak gösterilmiştir. Şelaleli Çeşme 7 farklı renkteki taşları ile dikkat çekmektedir ve çeşmede ışık oyunlarına olanak sağlayan afyon mermeri kullanılmıştır. Aynı zamanda çeşmenin en sağ ve en solunda Dionysos tanrısına ait heykeller de vardır. Unutmayınız ki kentte hayran olduğunuz eserlerden daha fazlasını Burdur Arkeoloji Müzesi'nde görebilirsiniz. Burdur Arkeoloji Müzesi 60 binden fazla kültür varlığı ile Türkiye'nin en zengin müzelerindendir. Hacılar, Kuruçay ve Höyücek höyükleri ile Boabom, Kibyra ve Sagalassos Antik Kenti kazılarından çıkarılan eserlere ev sahipliği yapan müzede müsadere ve satın alma yoluyla edinilmiş kültür varlıkları da bulunmaktadır. 1956 yılında kurulan müze 2001 yılında yeniden düzenlenmiştir. Müze binası eskiden bahçede bulunan medreseden geriye kalmış olan Osmanlı Pirkuzade Kütüphanesi'nin mimarisinden esinlenerek yapılmıştır.
2008 yılında gezilip görülmeye değer müze ödülünü almıştır. Müzede Neolitik çağdan günümüze kadar uzanan geniş bir zaman aralığına tarihlenen eşsiz eserler yer almaktadır. Müzenin giriş katı 3 bölüm olarak düzenlenmiştir. Birinci bölümde Sagalassos Antik Kenti'nde yapılan kazılarda ortaya çıkarılan buluntular yer almaktadır. Roma imparatorlarından Hadrian'ı ve Marcus'a ait dev heykeller burada sergilenmektedir. İkinci bölümde Kibyra Antik Kenti kazılarına ait av sahnesi frizleri yer almaktadır. Üçüncü bölümde ise Kremna Antik Kenti kazısında çıkarılan 9 adet birinci sınıf mermer heykel bulunmaktadır. Müzenin üst katında ise Neolitik ve erken Kalkolitik çağlara ait buluntular ve eski Tunç Çağı eserleri yer almaktadır. Gelişmiş ülkelerin bilimsel ve kültürel simgelerinden birisi olan doğa tarihi müzeleri, ulusal ve yerel boyuttaki doğa varlıkları hakkında bilgi toplayan, arşivleyen, sergileyen ve öğretme gücü olan sosyo-kültürel etkinliklerin gerçekleştirildiği çağdaş bir yaygın eğitim kurumudur. Kemer ilçesi Elmacık Köyü Elmacık Deresi üzerinde 1998 yılında yapılan Elmacık Sulama Göleti çevresindeki omurgalı memeli hayvanlara ait fosil yataklarına yapılan bilimsel kazılarda gün ışığına çıkarılan hayvan fosilleri 4 sezonluk bir çalışma ile toplanarak müzenin sergi materyalini oluşturmuştur. Dünyada nadir bulunan 10 milyon yıllık bir dev güney filinin 3 metreye aşkın uzunluğundaki ve 100 kilogram ağırlığındaki savunma dişi ve kürek kemikleri Kemer ilçesi Elmacık köyünde gün yüzüne çıkarılmıştır. Kibyra Antik Kenti başka bir deyişle kahraman savaşçıların ve hızlı atların şehri Gölhisar ilçesinin hemen batı yamacındaki alçak tepeler üzerinde yer almaktadır. Kibyra Antik Kenti'nin yerleşim alanı oldukça büyüktür. Amasyalı gezgin Strabon'un kayıtlarına göre Kibiryalılar aslen Lidyalı olup buradan göç ederek 100 stadyuma ulaşan bir kent kurmuşlardır. 2006 yılında arkeolojik kazılara ve arkeoloji kaynaklarına yönelik kent 30 bin aşkın piyade ve 2000 üzerinde atlı askeri birlikleri ile Türkiye'deki antik döneme ait en uzun gladyatör frizlerinin içerdiği militarist karakterler ile öne çıkmaktadır. Kent aynı zamanda antik çağda güç alanlarında o kadar nam salmış ki hızlı koşan atların şehrinde olarak anılmaya başlamıştır. Şehre girerken solda muhteşem anıtsal kapısıyla eski Anadolu'nun en görkemli ve günümüze sağlam korunmuş olarak ulaşan antik stadyumlarından olan 11.000 izleyici kapasiteli Kibyra Stadyonu sizi karşılar. Burada gladyatörlerin mücadelelerini görür gibi olursunuz. İlerledikçe bazilika, yukarı ve aşağı agora, Roma hamamı, tiyatro, Odeon karşımıza çıkmaktadır. Meclis binası orkestrasının tam merkezinde bulunan kırmızı, yeşil ve beyaz mermerden yapılmış, yılanlardan oluşan saçları ve insanları taşa çeviren bakışlarıyla Medusa mozaiği Anadolu'da tektir. Yapılar simetrik düzenlenmiş, tepeler teraslanarak göl ve ova manzarasına hakim konumda ve hiçbir yapı diğerinin manzarasını kesmeyecek biçimde yerleştirilmiştir. Ayrıca kent 2016 yılında UNESCO Dünya Mirası geçici listesine girmiştir.
Susuz Han, Antalya-Burdur yolu üzerinde Susuz Köyü içinde yer almaktadır. Anadolu Selçuklu Sultanı II. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde yapılmıştır. Açık avlusu ve kapalı iç mekanıyla karma planlı hanlar grubunda yer almaktadır. Fakat sadece kapalı mekanı günümüze kadar korunarak gelebilmiştir. 13. yüzyıl Anadolu Selçuklu mimarisinin en önemli eserlerinden biri olarak öne çıkan hanın, geometrik desenlerle süslenmiş olan giriş kapısı oldukça dikkat çekicidir. Kapalı kısmın batısında kalan avlunun bulunması gereken bölümde 2008 yılında Burdur Müzesi Müdürlüğü ve Ege Üniversitesi beraber kısa süreli kazı çalışmaları yapmışlardır ve sonucunda çeşitli dönemlere ait seramik parçaları, Bizans dönemi seramik kap parçaları, 17. ve 18. yüzyıllara tarihlenen lüleler, Roma Bizans dönemine ait ağır şaklar, 2. Gıyasettin Keyhüsrev, 2. İzzettin Keyhüsrev ve 3. Gıyasettin Keyhüsrev dönemlerine tarihlenen bakır sikkeler bulunmuştur. Ayrıca kazılarda bulunan 3 adet Osmanlı Sultanlığı'na ait gümüş akçede yapının Selçuklu döneminden sonra da kullanıldığının göstergesidir. Salda Gölü, Burdur'un Yeşilova ilçesinde bulunan ormanla kaplı tepeler, kayalık araziler ve küçük alüvyal ovalarla çevrili hafif tuzlu karstik bir göldür. Göller yöresi içinde dışa akışı olmayan kapalı havzalı yapıdadır. Salda Gölü yaz ve kış aylarında turizm hareketliliğinin yoğun olarak yaşandığı ve tur otobüslerinin göl kenarında bulunan tesislerden yeme, içme ve kısa süreli dinlenme ihtiyaçlarını giderdikleri çok önemli bir konumda bulunmaktadır. Güney cephesinde bulunan Sultanpınarı suyu buraya bir mesire yeri haline getirmiştir. Göl, kumsalı, turkuaz rengiyle oluşan güzel manzarası, temiz doğası, ormanları ve kamp yerleriyle alternatif tatil imkanları sunan doğanın en cömert olduğu alanlardandır. Birçok kuş türüne de ev sahipliği yapmaktadır. Salda Gölü'nde neler yapabiliriz sorusuna cevap verecek olursam, bölgede sit alanı olması nedeniyle yapılaşma yasaktır. Bu yüzden Salda Gölü, sessiz, huzurlu ve tatili dinlenerek geçirmek isteyenlerin uğrak noktasıdır. Gölde suya girebilir, bembeyaz sahilinde yürüyüş yapabilir, eşsiz manzarayı izleyebilir, kamp alanında kamp yapabilir ve kış aylarında kayak merkezini ziyaret edebilirsiniz.